Sosyal medya görevlerini yaparak biz para kazanıyoruz. Sizlere her şeyi gösteriyorum ve karşınızda ben de yapıyorum bu görevleri ve şansınıza çıkarsa kazanıyoruz. Sadece 1-2 dakikamızı alarak günde 50 tane 100 tane airdroplara katılırsak emin olun çok güzel paralar kazanırız. Bunun için Telegram duyuru kanalıma ya da sohbet kanalıma gelin. Orada sohbet edelim, konuşalım, nasıl yapılacağını, detaylı bilgileri, her türlü yardımcı olurum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ödül havuzu 5000 dolarlık piyas. Tam 100 kişiye çıktı. Bu görevleri yapıyoruz. Eğer şansımıza çıkarsa 20 dolar mı 30 dolar mı öyle bir şey diyor. Onu tam hesaplamadım. Bunun için kusura bakmayın. Tam 29 saatimiz var. Yani bir günümüz var. Lütfen bu şeyleri kesinlikle kaçırmayın. Bunun açıklama linki Telegram kanalımdadır. Lütfen herkes kanalıma gelsin. Bu güzel projeleri kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Bakın. Diyor ki bu Twitter'ı retweetle diyor. Hemen görevi yapıyoruz. Hepsi bu arkadaşlar. Devam. Discord'a katıl. Hemencik katılıyoruz. Evet, Discord'umuza da katıldık. Ve buraya cüzdan adresi BEP20 cüzdan adresimizi hemencik veriyoruz arkadaşlar. Ben MetaMask kullanıyorum. Sizler Trust Wallet'te kullanabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Ben hemen cüzdan adresimi kopyalıyorum ve bu iş bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu linki kopyalıyorum. Telegram duyuru kanalımda paylaşıyorum ve sohbet grubuma da paylaşıyorum. Sizler de gelin, sizler de kazanın. Ücretsiz bir şekilde inanılmaz derecelerde para kazanıyoruz. Sizlere her şeyi gösteriyorum ki inanmayan insanlara kanıt olsun. İnanılmaz derecelerde kazanıyoruz. Sen kazanmak istemiyorsan gelme kardeşim. Sen otur bomboş oyunu oyna, filmi izle.
Sen ekonomiyi laf et. Başka bir şey demiyorum. Bakın biz bu şeylere çaba gösteriyoruz ki çünkü ekonomi kötü demiyoruz. Çünkü benim elim bir şey tutuyorsa senin elin de bir şey tutsun. Bakın onlarca kişi airdrop sayesinde zengin, her şeyleri var. Senin neden olmasın? Ben senden bir kuruş para talep etmiyorum. Senden sadece kanalımıza abone olup Telegram grubumuza gelin ki senin de kazanmanı istiyorum. Benim niyetim senin kazanman. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.